Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kış hazırlıkları başladı. Ben de ilk tarhanamı yapmakla başlıyorum ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ben bu şekilde 3,5 kilo ile yapıyorum domatesim ve biberimi. 2 sene yiyorum arkadaşlar. Herhangi bir bozulma da olmuyor. İster dondurucuda isterseniz buzdolabında da saklayabilirsiniz. Evet, yapımına geçelim hemen. Dediğim gibi 3,5 kilo domatesim, 3,5 kilo kırmızı kapya biberim, birer demet maydanoz, nane, dereotu, 1,5-2 kilo kadar da soğanım, 4-5 başta büyük sarımsağı var. İlk önce bu sebzelerimi bir güzel doğrayıp pişireceğim. Sonrasında bir adet ekmek hamuru yoğuracağım. Siz dilerseniz bunu fırınlardan da alabilirsiniz. Bir tane ekmek hamuru. Ben kendim un, su, tuz, maya ile bir tane küçük yumuşak bir hamur elde ettim. Mayalandırdım. Onu kullanacağım. Sonrasında birer şişe domates ve biber salçasına ihtiyacımız var. Ve 7 kilo kadar da una ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, ben ilk önce sebzelerimi doğrayarak başlıyorum. Alt kısmına soğanlarımızı doğrayalım. Şöyle iri iri doğrayalım. Herhangi bir blenderdan ya da robottan geçirmeye gerek yok. Zaten sebzelerimizi iyice pişireceğiz. Hamur gibi olacak. Alta soğanlarımızı, sarımsaklarımızı doğrayalım iri iri. Üstüne yeşilliklerimizi doğrayalım. Yeşillik tamamen sizin damak tadınıza göre arkadaşlar. Bazı yörelerde yeşillik kullanılmıyor ama ben kullanıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kokusu, aroması oluyor bu yeşilliklerin. Evet, yeşilliklerimi de doğradıktan sonra üzerlerine sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi iri iri domateslerimi, biberlerimi doğruyorum. Benim tencerem küçük olduğu için hepsini almadı. Biraz suyunu salıp sebzelerim biraz küçüldükten sonra diğerlerini ilave edeceğim. Evet, tüpümü balkonuma aldım. Tenceremi üzerine koyuyorum. Bu aşamada bir bardak su ilave edelim arkadaşlar. Sebzelerimiz hemen suyunu salmayacağı için alttaki soğanlarımız yanabilir. Onun için bir bardak suyumuzu ilave edelim ve karıştıralım iyice. Suyunu salana kadar bu şekilde karıştıralım. Eğer karıştırmazsanız dibine yanar ve kötü bir koku olur. Benim sebzelerim biraz saldı ve diğer domates ve biberimi üzerine ilave ediyorum. Sizin tencereniz büyükse tek seferde bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, ben sebzelerimi ilave ettim. Yumuşayıncaya kadar pişireceğiz arkadaşlar sebzelerimizi. Ara ara gidip gelip karıştıralım ki dibine tutmasın.
Evet, ben kontrolümü yapıyorum. Gördüğünüz gibi sebzelerim haşlanmaya başladı, kendini salmaya başladı. Evet, sebzelerin kokusu da mis gibi gelmeye başladı. Gerçekten yeşillikler ayrı bir koku veriyor. Ben çok seviyorum. Mutlaka sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra yine tekrar kapağını kapatacağım ve pişirmeye devam edeceğim. Yaklaşık 1-1,5 saat sürebiliyor arkadaşlar. İyice yumuşayacak sebzelerimiz, suyunu salacak. Evet, fazla gelen domateslerimi de bu şekilde tepsilere dildim. Üzerlerine tuz serptim. Kurutmaya bırakıyorum. Kahvaltıda gerçekten çok güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi sebzelerim pişti. İyice suyunu saldım. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi soğumaya bırakacağım. Bunun içine büyükçe bir leğene alacağım. İyice soğuduktan sonra ellerimle eze eze sebzelerimi küçülteceğim, iyice yoğuracağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ezelim iyice. Elimize gelen büyük sebzeleri alabiliriz içinden. Maydanozun ya da nanenin sert dalları varsa alabiliriz içinden. Bu esnada tuzunu ilave ediyorum. Tamamen sizin damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İyice yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi elime gelen büyük dalları alıyorum. Evet, şimdi salçalarımı ilave ediyorum. İyice özleşmesi için yine karıştırıyorum. Bu esnada herhangi bir istediğiniz baharatları da ilave edebilirsiniz. Ben herhangi bir baharat ilave etmiyorum. Sonrasında çorbamı pişirirken ilave etmeyi tercih ediyorum. Evet, süzme yoğurdumu da ilave ettim. Tam 1 kilo. Yine iyice karıştırıyorum. Ve şimdi mayaladığım ekmek hamurumu ilave ediyorum. Yine iyice hamurum dağılana kadar karıştırıyorum elimle. İyice özleştikten sonra unumu ilave edeceğim. Dediğim gibi başta ben 7 kilo un kullandım ama sebzelerimiz 8, 9, 10 kiloya kadar, eğer benim gibi 3,5 kilodan yaptıysanız götürebilir arkadaşlar. Yoğurabilirsiniz. Bilek gücünüze güveniyorsanız 8, 9, 10'a kadar kullanabilirsiniz ununuzu.
Ben 7 kilo unumu iyice yedirdim sebzelerime. Yani hamurunuzu, tarhananızı ne kadar sert yoğurursanız kurutması o kadar kolay olur arkadaşlar. Hani sert olunca olmadı diye bir şey yok. Cıvık olursa da olur. Kuruması biraz geç olur ama hamurunuz ne kadar sert olursa kurutması ve sonradan robottan geçirmesi daha kolay olur. Benim yoğurabileceğim 7 kiloydu. 7 kiloyu gördüğünüz gibi yoğurdum. Sert gibi gözüküyor ama bakın mayalanınca bu şekilde cıvıyor. Ne kadar sert yoğurursanız o kadar iyi. Bu benim birinci günüm arkadaşlar. Hamurunuzu serin bir yerde mayalandırın. Sakın güneşte mayalandırmayın. Çok cıvır ve koku olur. İlk gün taşmaya sebep olabiliyor. Benim hamurum taştı, leğenim küçük geldi. Ayrı bir leğeni almak zorunda kaldım. Siz daha büyük ya da ikiye bölüp o şekilde yapabilirsiniz. Mutlaka ilk gün, ilk gece ara ara kalkıp karıştırın. 2 gün çok önemli. 2 gün kabarması bayağı bir oluyor. Her gün gidip gelip bu şekilde karıştıracağız. Ben tam bir hafta beklettim. Siz dilerseniz 2 hafta, 3 haftada bekletebilirsiniz. Bakın bu benim son günüm. Tam 7. günüm. Kabarması durdu. İyice karıştırıyorum yine. Düz bir zemine sofra bezimi serdim. Üzerine iyice unladım. İlk başta iyice unlayın ki sofra bezimize yapışmasın. Sizin terasınız, balkonunuz varsa oraya serebilirsiniz. Güneş almıyorsa eğer. Çünkü hep bu işlemleri gölge yerde yapacağız. Ben mesela mayalandırma işleminde odamın birini aldım, camlarını da açtım. O şekilde 7 gün boyunca beklettim. Mutlaka camınız açık olsun, serin bir yer olsun. Bu şekilde büyük büyük parçalar halinde sofra bezimize tarhanamızı dökelim. Yeriniz müsaitse küçük küçük de dökebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bütün hamurumu bu şekilde sofra bezime eşit parçalara böldüm. Camım da açık. Biz sabah yaptık, akşamına ters çevirdik arkadaşlar. Diğer tarafı da kurusun diye. Sonrasında bu şekilde küçük küçük parçalara böldük hamurumuzu. Kuruması daha kolay olsun diye yine. Bu işlemi hep bir gün içerisinde yapalım. Çok fazla kurutmayın. Eğer çok kurutursanız robottan, elekten geçmesi zor olur. Hep nemli olacak.
Sonrasında da elimizle ufalayacağız. Bu şekilde bütün parçaları avucumuzun içine alıp ufalayalım. Robottan geçmesi kolay olsun diye. Biz bu şekilde hepsini yaptık. Gördüğünüz gibi içi hala nemli. Çok fazla kurutmuyoruz. Sonrasında robottan geçirelim. Bir leğene dökelim ve elimizle yine ezelim. Bakın bu şekilde robottan geçirdim. Leğenime döküyorum. Yine elimle hafif uvalıyorum ki elekten geçmesi kolay olsun. Bu işlemi hep bu şekilde tekrarlayacağız. Bütün hamurumuzu, tarhanamızı robottan geçirelim ve leğene alalım. Bu şekilde ufalama işlemini de yapalım ki elekten geçmesi kolay olsun. Evet, gördüğünüz gibi biz hamurumuzu robottan geçtik. Elekten de eledim tarhanamı. Bakın bu şekilde eliyorum. Bu işlemi hep tekrarlayacağız arkadaşlar. Kalan büyük kısımları yine robota koyacağız. Yine çekeceğiz. Yine eleyeceğiz. Yine robota atacağız. Yine çekeceğiz ve eleyeceğiz. Hep bu şekilde tarhanamız bitene kadar bu işlemi yapalım. En son kalan kısmı iri olarak da kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel oldu tarhanamız. Dediğim gibi çok fazla kurutmayın. Robotta geçecek kadar oldu mu tamamdır. Şimdi ben bütün hamurumu bu şekilde yapıp geliyorum. Bir de şunu da söyleyeyim. Eğer hamurunuz kurursa su ile ıslatıp sofra bezini üzerine örtün. Hafif böyle nemlensin. Robottan geçmesi kolay olur. Eğer çok kurutursanız. Evet arkadaşlar, ben bütün tarhanamı robottan geçirdim, eledim. Sofra bezimi güzelce yaydım. Camlarım da açık. Yine kurumaya bırakıyorum. İyice kuruduktan sonra buzdolabında muhafaza edeceğim. Dışarıda bekletirseniz kurtlanma ya da böceklenme olabilir. Onun için ya dondurucuda ya da buzdolabında saklayabilirsiniz. Geri kalan iri kısmını da büyük kevgirden geçirdim. Bu da böyle boncuk boncuk oldu. O da güzel oldu. Onu da o şekilde kullanacağım. Kevgirim gördüğünüz gibi bu şekilde büyüktü. Diğeri küçüktü. Onu da bu şekilde değerlendirmiş oldum. Daha fazla robotumu yormak istemedim. Sizler de robottan geçirirken ara ara dinlendirin ki robotunuz yanmasın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Vakit ayırıp beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.